Biz yeni kalktık. Biraz önce çektim, Siraç'a bir omlet hazırladım. Nasıl yaptığımı çekemedim, böyle daha yeni uyandık çünkü şey yapamadım yani. İçine koyduklarımı söylemek istiyorum. Birazcık tam buğday unu, ceviz, lor var içinde. Birazcık da süt var. Üzerine de keçi boynuzu özü gezdirdim. Biraz labne ve zeytin. Bugün kahvaltısı bu. İçecek sevmiyor. Su içiyor sadece. Ihlamur falan denedim ama pek hoşlanmıyor. Şu an için sevmiyor. Biraz da süt içer bir 20 dakika sonra falan. Bizim kahvaltımız genelde böyle oluyor. Yani yumurta oluyor. Ya haşlanmış ya bu şekilde omlet ya da pankek falan da seviyor. Gerçi bu da o tarz bir şey. Ya da şey yiyor, yulaf yiyor, muzlu yulaf. Ya da bisküvi de veriyorum ben. Bebe bisküvisi de veriyorum. Böyle arkadaşlar.
Merhaba. Siraç'a bayramlık almaya çıktık.
Evet, yine saat kaç oldu? Bayağı geç çıktık ama.
Yani çocuğun varsa çıkamıyorsun yani dışarı. Onu çocuklu aileler bilir. Haydi çıkalım diyorsun falan 3 saat.
Şimdi uyanmasını bekledik. Sonra uyandı. Bir 5-10 dakika sonra yemeğini yedi. Üstünü giydir falan. Çok da vızırdıyorlar uykudan kalkınca.
Evet.
Olmuyor yani.
Aynen öyle.
Şimdi bizi yine çok güzel bir macera bekliyor. AVM'de de bayağı bir vız var. Sıkılıyor ya.
Öğlen uykusunu uyudu.
Uyuyor.
Normalde öğlen uyutmuyoruz biz onu bazen dışarı çıkacağımız zaman. Arabada uyuyor. Biz rahat rahat gezip dolaşıyoruz ama bu sefer öğlen uykusunu aldığı için problem çıkaracak. Ama şöyle bir avantajı var. Yürüyor artık. Yürümeyi seviyor.
Evet.
AVM'de özellikle ilk orada yürümeye başladığı için şimdi gidince yürümek isteyecek bence.
<laughs> Evet, biraz takılır yürür, belki yorulur.
Aynen. O zaman belki motive olur yani.
Eğlensin yani, biraz dolaşsın, evet.
Sıkılmaz belki. Bilmiyorum. İnşallah bayramlık bulabiliriz. Hiçbir şey yok ya. Hep böyle ayıcıklı, kuşlu, böcekli. Ya bu ne abi ya?
Ben aslında
Ben belki güzel yetişkin kıyafetleri almak istiyorum çocuğuma belki yani. Küçük adam olsun.
de öyle seviyorum.
Ama yok yani. H&M'de var.
Nereye bakacağız şimdi biz?
Vallahi hepsine bakacağız.
H&M'de var da fiyatları biliyorsunuzdur. Nedir ya?
Çok yüksek fiyatlar.
Ne nasıl yani ya? Yani bir şort, bir tişört 300 lira olmamalı bence.
Bir de H&M Amerika'da falan var, yurt dışında pazar diyorlar orası için. 5-10 dolar. Böyle olunca da insanın açıkçası alası gelmiyor yani.
Türkiye'de ucuz bir şey yok aşkım maalesef.
Bizim ülkemiz müthiş. <laughs> Her şey çok pahalı. Her şey çok pahalı ya. Artık gülüyorum gerçekten. Şimdi biz nereye gidecektik aşkım?
AVM'yi Marmara Forum.
Hangisine?
Bize en yakın orası. Ben aslında İstanbul Forum'a gitmek istiyordum ama gözüm kesmiyor o yolu. Şimdi Bayrampaşa'nın içine gir bilmem ne. Uyuz böyle bir yolu yani oranın.
Geçen gittik Marmara Forum Waikiki'ye. Hiçbir şey bulamadık. Hiçbir şey yoktu.
Evet.
Ama şimdi belki bayram ağzı bir şeyler vardır çocuklar için.
Yani hiçbir şey bulamasam bir pantolon almak istiyorum. Kot. Evde gömlekleri var yani belki de öyle bir şey yapabiliriz yani.
Evet.
Güzel bir şey bulamazsam almak istemiyorum çünkü.
Şimdi ben aslında online sepete koydum bayağı bir şey ama Halit dedi ki bir bakalım mağazada dedi, belki buluruz dedi. Yani eğer mağazada bulamazsam, ki genelde online'da olanlar mağazada olmuyor. Tekrar online alırım onları da. Şimdi bakalım belki pantolon falan alırız bir tane.
Gökhan kot ceket almış Zara'dan. Kaça aldın dedi. 300 mü?
300, 360.
360 lira bir kot ceket yani Zara'da.
Küçük çocuk bebek ceketi.
Bebek ya.
Hediye almışlar da.
Şey bir 15 ay mı dedi ne? Öyle bir şey mi almış ne?
Evet. Çok pahalı ya.
Waikiki'ye gidiyorsun hep kuş, böcek, maymun. Biraz da yetişkin çalıştım. Yani bir seri yap en azından yani.
Şimdi artık ebebekte de işimiz bitti. Pek fazla yok orada. Ben artık 2 yaş alıyorum çünkü. Orada da olmuyor yani. Oraya sadece şeye gidiyoruz işte. Bez bakıyoruz işte.
Ama
Mama. Öyle. Çorap bazen. Bir de çoraptan bahsetmek istiyorum. Çorapların hiçbiri kaydırmaz değil ya. Neden? Daha önce bahsetmiştim bundan.
çok sınırlı üretiliyor.
Değil mi?
Neden bilmiyorum.
Hiç olmuyor ki. O kadar gerekli ki bebekler için. Şu an ben kaydırmaz giydirmesem kayarak geziyor evin içinde parkelerde. Çorap da alırız belki bulursak indirimde.
Gel babacığım. Çimeni mi sevmedi aşkım acaba?
Şokta ilk defa çimen görüyor sonuçta.
Biz 2 yaş sendromuna erken girdik galiba ya. Her şeye ağlıyor. Elinden hiçbir şey alamıyoruz yani. Böyle birkaç parça bir şey alacaktım da sepet almadım. Halit'i bekliyoruz markette. Siraç da böyle şey biraz ağlayacak da vazgeçiyor sanki. İnşallah ağlamaz. Onu böyle gezdiriyorum. <laughs> Bu arada şunlar da indirimdeymiş arkadaşlar. Yumoş'un Lilium var ya. 25 lira kocaman. Bir tane daha alacağım galiba. Çünkü bence çok kalıcı kokuyor. Çok güzel gerçekten. Bir tane de şöyle cif aldım.
87. Biraz gezintiye çık.
Ay.
Ne oldu be?
Gıcık oldu.
Siraç'ın yeni ayakkabılarını gördünüz mü? Işıklı. Ayakkabısını kaybetti ya.
Markette ayakkabısını demin hafızam dolu dedi de arkadaşlar. İşte ayakkabısının tekini kaybettik. Sonra gittik Miko'dan yeniden ayakkabı aldık ona. O da böyle ışıklı çıktı. Bu arada gittik orada danışmaya falan form doldurduk. Hani bulunursa
Ortopedik ayakkabı aldık. Ne güzel ilk adım ayakkabısı gitti.
umarım bulunur yani. Onun fiyatı 150 idi bunun.
200.
Bu 200.
Ama tabanı falan çok rahat.
Tabii.
Elledim ben tabanı şey. Şu tarafı şey çıkık.
Jel taban gibi böyle gidiyor. <laughs> Sandalyelere gidiyor sürekli. Biz de forumun üst katına çıktık. Burası çok güzel olmuş. Böyle buraya her geldiğimizde çıkıyoruz. Hem de bebek böyle birazcık hava alıyor. Dolaşıyor, geziyor. İyi oluyor.
Selam. Selam arkadaşlar. Biz Siraç'a böyle bir küçük bir bayramlık alışveriş yaptık. Bayramlık aldık. Birkaç parça baharlık aldık böyle. Tam yazlık alamadık, henüz almadık. Daha çok da çıkmamıştı çünkü. Onları göstermek istiyorum. Biz yine aynı marka ayakkabımızı kaybettik. Yolda düşürdük bir tanesini. Carrefour'da düşürdük onu. Danışmana falan söyledik, bakalım daha haber çıkmadı. Böyle bir ayakkabı aldık. Bu marka tam ortopedik. Bu 200 TL falandı. Bir de bu ışıklıymış. Bilmiyorduk. Yürümeye başlayınca gördük ışıklı olduğunu. Şöyle. Böyle bez yazlık. Çok rahat giyebileceği. Böyle bir ayakkabı aldık bu marka. Bayramlık aldık. Şöyle bir tane gömlek aldım. Kot gömlek. Böyle. Bunun fiyatını 80 miydi? Öyle bir şeydi galiba ya. Ben böyle büyük aldım yine. 24-36 aldım. Bebek daha 17-18 aylık ama biraz böyle geniş omuzları falan. Ona göre aldım yani. Bir tane de böyle pantolon aldım. Yine bunu da bayramda giydireceğim. Bayıldım buna. Böyle askıları var. Böyle dar paça. Şurada gösteriyor zaten modelini. Bol kesim, dar paça, yüksek bel. Çok tatlı. Kumaşı böyle incecik, böyle keten gibi arkadaşlar. Kot falan değil. Bu yeni sezon galiba. Fiyatı da böyle. Bu ikisi bayramlığı. Altında da ayakkabısı var. Böyle bir tişört aldık. Bunu da yine 24-36 aldım. Pardon ya. Bu 5-6 yaşmış. Bayağı büyük almışım. Yani ben böyle biraz büyük salaş seviyorum açıkçası. Düdük gibi sevmiyorum tişörtleri. Hem uzun vadede giyiyor hem de çok tatlı duruyor görsel olarak bence. Bu da 40 TL'ydi. Böyle incecik kumaşı var. Penyesi falan çok güzel. Böyle bir tişört aldım. Yine bir tane daha aldım tişört. Ya ben bunu aslında son dakika gittim aldım. Uzun kollu penye tişörtlerden almıştım ona. Ama bir daha uzun kollu giyeceğini düşünmüyorum. Pek kullanışlı gelmedi bana. Onları bırakıp hemen bunu aldım bir anda. Çok seçemedim açıkçası. Böyle kolları şeritli, yine ince. Bunun fiyatı 50'ymiş. Böyle bir tişört.
Sonra şimdi böyle bir tişört aldım. Bu da 40 TL'ydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle. Kapüşonlu bir sweatshirt aldım. Böyle bunu yazın baharda falan çantamdan çıkarmam yani. Rüzgar falan oluyor. Hemen giydiriveriyorsunuz. Çok rahat, pratik. Bu da 24.36. Rengi de çok güzel. Bunun fiyatı da 70 falandı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle eşofman aldım ona. Şöyle ikili. Bu da 80'di fiyatı bunun. Bu da böyle yazlık. Cepli, çok ince. Böyle. İki tane böyle eşofman aldım. Çünkü bayağı küçük gelmeye başlamış hepsi. Sanırım boydan uzun oluyor. Yani kısa gelmeye başlamış boyları. Öyle aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Böyle aldıkça göstermek istiyorum. Kendi alışverişlerimizi pek göstermiyorum açıkçası. Bebek için sanki anneler izliyor gibi geliyor bana. Çünkü ben çok seviyorum izlemeyi. Hem fikir olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle bebek alışveriş videolarını çekmeyi çok seviyorum. Market falan çok sevmiyorum açıkçası çekmeyi. Kendimize aldıklarımızı da pek çekmiyorum ama isterseniz onları da gösterebilirim yani. Yorumlara yazarsınız ne istiyorsanız. Böyle bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.